Ben İbrahim Altuntaş. Birincisi saç yapısı çok önemli. İkincisi saçın işlem gördü mü görmedi mi, o ortamı çok önemli. Üçüncüsü de yaptıracak olan bayanın ten rengi, tercihi, yani kullanma şekli. Bazı renkler makyajla kullanılırsa daha canlı gösteriyor. Bazı renkler makyajsız daha soluk gösteriyor. Bunlar hep bir bütündür. Yani bunların hepsini tek tek bütünleyerek bir uzman bir kuaförüyle birlikte fikir alıp o şekilde belirleyebilirler. O işlem yaptıracağı işleme bağlı. Yani boyadan önce kesim yapacağımız işlemler de olur. Sonra da kesim yapılabilir. O kuaförün tecrübesine kalmış, saçın ortamına kalmış bir şey. Öncesi de kesilebilir, sonrası da kesilir. Onda herhangi bir şey yok. Çok zararlı. Yani şimdi evde açıcıyı biz bile yani kullanırken tecrübe isteyen bir şeydir. Yani açıcı evde kullanılacak bir şey değil. Amonyak derecesi yüksek, açma gücü yüksek olan bir ilaçtır. Yani evde istemedikleri sonuçla karşılaşabilirler. İstedikleri o an için belki bir sefere mahsus iyi olabilir. İkinciye ilkinde iyi bir sonuç aldım. Ben bu şekilde devam edeyim der. İkinci de çok berbat, çok ummadıkları bir şokla karşılaşabilirler. Yani açıcıyı evde kullanmalarını kesinlikle tavsiye etmiyorum.